Yapıyoruz biliyor musunuz? Burada denizdeyiz. Denizde, burada kumdan. Ne yapıyoruz Melekgül biz burada kumdan?
Oyuyor.
Evet, oyun oynuyoruz buraya böyle. Çok güzel böyle açtılar. Denizde birazdan birleştirecekler. Elisa Su da burada. Çok güzel denize geldik. Burada eğleniyoruz. Evet, gel bakalım.
Evet.
Dök bakalım. Evet, döküyoruz. Ama bence bunu suya kadar kazarsanız, bakın buradan böyle suya kadar kazın. Suya kadar kazarsan eğer daha çok dolacak. Tamam mı? Suya kadar kaz bence. Suya kadar kazarsan daha çok gelecek. Bakalım burada neler var. Gidelim bakalım. Buraya da gidelim. İşte buraya geldik. Çok önemli. Evet, şimdi bakalım neler yapıyoruz biz canlı yayınımızda. Evet MASAL, ne yapacağız? Onu aşağı kadar kazacağız değil mi?
Evet.
Bence de kazmalısın.
Evet, melekler yumuşaması için su döküyor. Ben de kazıyorum.
Hop, Elisa suda düştü. <laughs>
Bakın o tarafa da.
Evet. Biz de şurada otur. Allah, Elisa su da oturdu oraya. Evet, şimdi yapıyoruz biz burada çok güzel. Ay, Elisa su da çıp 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 oynuyor, <laughs> bakar mısınız? Elisa su çıp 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 çıp. Elisa ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, abi videoda gördüm.
Evet. Oturdu. Allah, Elisa su da oturdu oraya.
Otur abla.
Elisa su da nasıl yapıyor? Hop, Elisa su da suyla oynuyor arkadaşlar burada. Harikasınız. Evet MASAL, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Böyle kazıyorum. Melek biraz yumuşaması için daha kolay.
Evet.
Bakın bir de oraya da daire çekiyorum.
<laughs> Elisa su da yattı. Oradan denize kadar mı götüreceksin onu?
Evet.
Arkadaşlar bakın, buraya sonradan çok güzel bir kale yapacağız. Bu bizim denize bağlantılı bir kalemiz olacak. Elisa Su da burada kuduruyor. Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen, canlı yayınımıza katılan arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Harikasın. Evet, hadi birlikte yapalım. Peki bunun etrafına şekiller de yapalım mı? Ne dersiniz? Melek Gül, Melek Gül. Böyle şekil getir, kenarlarına da ben çok güzel şekiller yapayım, olur mu? Böyle çok güzel şekiller yapayım. Çok güzel olur o zaman. Ama bence yapalım, bence daha güzel olacak yaparsak. Ne dersin? Bence böyle şekiller yapalım. Balık şekilleri falan var ya. Koş onu anneannenin oradan getir. Babaannenin oradan. Getir bakalım, git.
Evet, dök bakalım. Dök bakalım, gidiyor bakın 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 nasıl da gidiyor.
Allah! İnşaat taşıyor.
Oo, harika gidiyor.
Duymam yetiyor.
Hadi biraz sohbet edelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen, yeni katılan arkadaşlar. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Evet, al bakalım.
Anne bak tek başına yaptı.
Hadi MASAL sen getir istersen. Buraya çok güzel böyle şekiller yapalım. Ne dersin? Hadi getirin bakalım. Biriniz getirin ama.
Melek Gül sen koş getir, ben de buraya kazmaya devam edeyim.
Ben de bunun altını kazayım böyle. Ne oldu Elisa Su, sen de mi kazacaksın? Gel kaz bakalım burayı. Hadi şekil yapalım birlikte. Hop oturdu. Hadi gel. Kumdan böyle şekil yapalım. Böyle koyalım. Gözüne de mi geldi? Gözüne de gelmiş. Hadi böyle yapalım. Heh, kaz orayı, kaz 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 kaz.
Buraya da biraz kum koyun.
Evet, daha yüksek bir dağımız olsun bence. Buraya dolduralım kumu. Koyun bakalım. Doldurun, dağ olsun. Hı. Kocaman yüksek bir dağ yapalım. Elisa Su sen de koy buraya.
Anne,
Sen de koy anneciğim. Yüksek bir dağımız olsun, tamam mı?
ben de buraları kazmaya devam edeyim.
Merhaba, hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi
Ha, koyalım. Hadi sen de koy. Dök Melek Gül. Masalcığım. Masalcığım.
Efendim.
Sen de getirir misin? Hı?
O kadar çok uğraştı.
Evet Elisa Su, ne yapıyorsun sen burada?
O kadar çok uğraşmalıyız.
Ay her yerin kum oldu. Elisa suyun her yeri kum oldu. Kocaman bir dağ yapalım. Evet, kocaman bir dağ yapalım. Harikasın. Hı. Melek Gül sen de mi yapıyorsun? Kenarlarını da böyle set haline getirelim mi? Kenarlarını da set yapalım bence. Masalcığım bak bana, bak böyle. Hı. Harikasın. Ha, koy bakalım üstüne. Buraları da şöyle güzelce düzleyelim bence. Harika olur. Merhaba Mete.
Mete abim de
Burası mı? Bakın biz burada denize geldik. Böyle Elisa Su da suya düştü burada. Elisa Su kalk gel bakalım. İşte böyle etrafı göstereyim size hemen. Böyle biz burada denize geldik. Bugün eğleniyoruz. Babamız da bu tarafta. Bakın elinde telefon duruyor. İşte geldik bu sahil. Bugün bayağı bir sakin. Çok güzel.
böyle kazıyoruz.
Burada. Birazdan ne yapacağız? Birazdan denize gireceğiz değil mi?
Evet.
Birazdan denize gireceğiz biz. Tabii ki Elisa Su dayanamadı.
Güneş kremi.
Elisa Su giriyor bile hemen. <laughs> Elisa Su gidiyor. Burada kuduruyor Elisa Su. Hemen gidiyor gidiyor atlıyor. Hiç durduramıyoruz biz Elisa Su'yu. Elisa Su ne yapıyorsun? Allah MASAL ne yapıyorsun? MASAL ne yaptın? Burayı büyütelim bence. Çok güzel bir kale yapalım. Kale şekli çıkartalım. Melek Gül de su taşımaya devam ediyor.
Elisa Su suya yattı bile, bakar mısın? Elisa suyu durduramıyoruz biz. Elisa su görünce dayanamayanlardan. Arkadaşlar siz de su görünce dayanamayanlardan mısınız? Elisa Su çıp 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 yapıyor. Ne yapıyorsun Elisa Su? Ne yapıyorsun anneciğim? Ay ne var burada? Nereye geldik biz? Ay çıp çıpa mı geldim? Teşekkürler. Hoş geldin yayınımıza. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Ha, ne yaptın? Gözüne su mu kaçtı? Ne yapıyorsun acaba sen burada? Kalk. Ay her yerin tuz mu oldu? Ne oldu Elisa Su? Ne oldu? Ne yaptın? Hadi gel babamıza bakalım. Gelin bakın burada ne yapıyorlar. İşte burada kocaman bir... Ne yapıyorsunuz burada siz? Böyle kocaman bir ne yapıyorsunuz? Buraya tünel mi açıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Orayı kanal açıyoruz. Kanal.
Ha, kanal açıyorsunuz, onu denize bağlayacaksınız. Peki ortasına ne yapacaksınız? Ortasındaki şey ne?
Kale mi o masal? Ne o?
Masal, ortasına ne yapacaksın?
Ortasına öyle biraz şekil vermek istedim.
Tamam, evet babası, sen oraya kocaman bir kale yap bence. Güzel bir kale olsun. Bakın arkadaşlar, tünelden su gitmeye başladı Masal. Baksana su gidiyor. Su gitmeye başladı. Merhaba Fatma, kanalımıza hoş geldiniz. Yayınımıza hoş geldiniz, canlı yayınımıza. Yayınımıza yeni katılan arkadaşlar lütfen çift tıklar mısınız? Ben de açayım mı böyle? Masal bak ne yap biliyor musun? İyice bak böyle buraya kadar uzatırsan bence çok güzel olacak. Elisa Su da geldi. Babasınınkini <laughs> bozuyor ama.
Elisa
Elisa Su gel sen ablana yardım et anneciğim. Bence çıp çıp yapalım biz. Melek buradan su dökmeyelim. Bak ne yap biliyor musun? Ablana yardımcı ol. Bak ablana git buradan. Ablana yardımcı olursan bence çok güzel, bak oraya su gelmeye başladı.
kanala girdi.
Elisa kanala girdi. Elisa dayanamadı. Burada kanala su dolmadan önce kanala girdi Elisa Su. Kalk kalk Elisa Su, kanalda ne işin var senin? Daha mayonu bile giymedin. Allah! Elisa Su'yu kaldıramıyoruz arkadaşlar. Hep burada duruyor ya. Masal kardeşini çağırsana, baban kaleyi yapamıyor bence. Kaz kaz buraya doğru değil, böyle ileriye doğru, denize doğru götürmeliyiz. Götür götür götür. Kürek de yapsak bence kürek de yapalım. Babası küreği verebilir misin?
Ben elimle daha kolay yapıyorum.
Ver bakalım küreği. İşte bak ben de kürekle sana yardımcı olacağım, tamam mı? Oradan biraz yana çekilir misin? Bak yana çekil. Yana çekil biraz. Böyle yan tarafa çekil. Ben buradan böyle genişleteyim, tamam mı? Hadi bakalım yapıyoruz. Hop. Hop açıyoruz şimdi arkadaşlar. Buradan böyle tünelimiz gidiyor.
Ben de buradan açıyorum.
Hı, aç aç sen de oradan tünelimizi aç. Bizim kocaman bir tünelimiz olsun. Kale ne oldu? Kale. Kale ustası. Kaleyi ne yaptı? Elisa, evet Elisa orada bizim kalemizi mahvetti ama Elisa.
Ben yıkarım ya.
Elisa kalemizi bozdu. Elisa'yı engellememiz lazım bizim. Burada da böyle çok güzel yapıyorlar şimdi.
MASAL bak su gelmeye başladı. İyice bak bu açtığım yeri derinleştirin. Bak dalgalarla birlikte su geliyor bence. Elisa ne yapalım, suya oturalım mı? İşte tüneli açıyoruz burada. Tünel çok güzel oldu. <laughs> Elisa yine oturdu. Her yeri kum içinde. Elisa ne yapıyorsun? Çıp çıp sana su atalım bak. Aa, kumlar var. Baksana. Evet, kumla oynamak çok güzel. Biz de kumla oynamayı çok seviyoruz. Ama birazcık buranın kumu böyle pek hoşuma gitmedi ama yine de çocuklar oynamayı çok seviyorlar. Ha, ne yapıyorsun Elisa? Abo, kum var mı orada? Hani kum? Hadi kum getir bakalım. Elime kum koy benim. Elime kum koy. Ay, elime kum koydu. Hadi doldur, elimi kumla dolduralım. Ay Allah Allah, her yer kum oldu ya. Elisa su ya. Hadi getir bakalım. Of. Ah, nerede kum? Kum nereye gitti Elisa? Bak şimdi gidiyor. Bak bak bak, kum gidecek şimdi. Ay ay dur bekle, dalga gelsin dalga. Hop bak gitti. Gördün mü? Elimden git. Ay ay ay.
Su geliyor.
Biz nereye geldik Elisa Su?
Biraz daha
Elisa Su biz nereye geldik?
Nasıl?
Nereye geldik Elisa Su? Elime mi koyacaksın?
Annesi bak annesi.
Koy.
Su geliyor artık.
Of, bakar mısınız, su geliyor. İşte kanalımıza doğru su gitmeye başladı arkadaşlar. Bakın. Ağaçlar daha biraz daha burayı böyle yapın. Orası derin olursa ama orası oluk olur. Oradan gelmez. Diğer yeri de bence derinleştirmeniz lazım. Orayı derinleştirirseniz gidecek. Burası bence bu kadar yeterli. Bence oraya doğru açın biraz. Derinleştirin o tarafı ki gitsin. Orası yokuş oldu ya. Aşağı inmesi lazım. Evet gidiyor, sular gitmeye başladı. Elisa Su bizim minik havuzumuza girdi. Burada bizim oluğumuz var. Elisa Su hemen oraya girdi. Nerede olsa zaten dayanamıyor. Hemen giriyor. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, bizi izleyenler lütfen ekrana çift tıklayın. Biz burada daha sonra bunu bitirelim. Sonra da suda eğlenceye gidiyoruz. Suda eğleneceğiz sonra da. Hadi bakalım. Hadi sohbet edelim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Neler yapmayı seviyorsunuz? Bizi izleyen arkadaşlar, siz de denizi seviyor musunuz böyle kumla oynamayı? Bizim 3 pamuk şekeri MASAL, Melek ve Elisa burada kumla oynamayı, denizi çok seviyorlar.
Ben dört pamuk şekeri biraz babam.
Ama pamuk şekeri değil, o 3 pamuk şekerinin babası. Babam pamuk şekeri değil. Evet, kimse sevmiyor mu yoksa denizde oynamayı? Denizi sevmiyor musunuz? Evet, yavaş yavaş oluyor. Bu birazcık uzun sürecek sanki yapmamız.
Aa, ne oldu? Bak MASAL, ne yapalım bence biliyor musun?
Ne yapalım?
Burayı böyle yapalım. Burası da Barbie'lerin şatosu olsun. Ne dersin? Barbie'leri de getirelim mi? Babam burayı açarken sen benimle gel, koş. Koş gel, Barbie'leri getirelim. Hadi gel. MASAL, baban açsın. Baban daha hızlı açar. Gel gel, sen uğraşma. Gel biz de Barbie'leri getirelim hemen. Hemen koş. Gel Barbie'lerimizi alalım.
Anne her yerim kum oldu.
Barbie'lerimizi alalım. Bir şey olmaz. Ellerini yıkasaydın ama önce. Hemen biz bakın arkadaşlar geldik buraya.
Tamam her yerim.
Şimdi ben Barbie'leri götüreceğim çocuklara. Orası Barbie'lerin dev şatosu olsun. Buraya da havuz da kuralım bence. Bakın ben buraya daha önceden getirmiştim. Buradan böyle alalım. İşte Barbie'lerimiz burada. Hemen bunları alalım. Onlara şato yapalım. Hop, gitsin. Barbie nerede? Barbie, Barbie, Barbie. İşte Barbie'miz de burada. Hadi bakalım. Şimdi evciliğimiz, oyunumuz başlıyor arkadaşlar, kanalımıza katılanlar. Al bakalım MASAL. Çok güzel. Şimdi o kaleye bunları da koyalım. Denizde çok güzel bir evcilik oynayalım. Evet, geldik biz.
Elisa'ya bakın.
Elisa yatmış bile. <laughs> Efendim. Elisa dayanamıyor. Her yerini kum içinde yaptı. Nasıl temizliyoruz? Ah MASAL, ne yapıyorsunuz burada?
Burada sizin için bir kanal yapıyorum.
Ah, kanal mı? Bu kanal ne olacak peki?
Sizin şekilli özel kanalınız.
Sen ne yapıyorsun buraya? Bizim için yoksa şato mu yapıyorsun?
Evet. Kale yapıyorum.
Ay o zaman ben oturayım da şurada sizi bir güzel izleyeyim. Buraya geleyim.
Size kale yapıyorum.
Ay çok güzel bir kale olacak. Ben de heyecanla bekliyorum. Anne, anne ben de onlara yardım edebilir miyim? Kumla oynamayı çok seviyorum. <laughs> Biz de sonunda denize geldik. Siz de gelin, birlikte bekleriz. Barbie'lerimiz bile denizde.
Barbie Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Evet, ben de denizi çok seviyorum Gökmel abla. Sen de bizim yanımıza gelsene lütfen.
Chelsea sen de yardım eder misin?
Ama ben çok küçüğüm ya. Ben sana nasıl yardım edeceğim? Oğlum benim boyum kadar. Baksana. Tam benim boyum kadar. Burayı nasıl kazacağım ki?
Senin boyundan daha fazla baksana orada.
MASAL bak MASAL.
Yardımcı olmaya
MASAL bak.
Babama bakın.
çalışsam mı acaba? Ne dersin? Aa, su geldi. Kanal oluyor, çok eğlenceli. Hey Cry Babies'ler, buraya gelin. Buraya arada su geliyor. Burası çok eğlenceli. Ah, birisi su mu dedi? Hemen geliyorum. MASAL nereye gittin? Bizim yanımıza gelsene. Biz burada oynuyoruz ya. Bizi bırakmayın ama tek. Hı?
Ne oldu?
Hani su gelmişti?
Ama sen
Aa MASAL ne yaptın? Suya gömüldüm. Ay su da tuzluymuş ya. Gözlerim yandı. Gözlerim yandı ya. Su tuzluymuş. Ay dur dur Chelsea, senin gözlerini silelim. Birazcık deniz suyu tabii ki havuz gibi değil. Tuzlular. O yüzden ama ne yapıyorsun ya? Gene bana attı. Hey çok eğlenceli. Benim gözlerim yanmadı ki. Yanmadı ki. Chelsea seni buraya gömeyim de MASAL bulamasın seni, tamam mı? Hadi seni gömüyorum. Hop. Al bakalım. Hadi Chelsea seni bulamayacak, tamam mı? Ama saçlarım ne olacak? Ya saçlarını denizde temizleriz. Tamam hadi göm o zaman, ben yatıyorum, tamam mı? Ay ne yaptın sen de su yaptın. Beni saklayacak ya, dökmesene. Ben buraya gömüleceğim şimdi ve beni bulamayacaksınız. İşte arkadaşlar ben Chelsea'yi sakladım. Bakalım onu bulabilecekler mi? <laughs> Hadi bakalım sizce nerede? Şimdi her yeri değiştiriyorum bakalım. Aa, çıktı, bana su döktüler. Ben açıldım ya. Ya öf, bir saklanamadım ya. Sen beni güzel saklayamadın ki. Ya ama kızlar ben onu ne güzel saklıyordum. Ne yapıyorsunuz? Masanın üstünü zaten. Evet ne yapıyorsunuz? Aa, her yerimiz kum oldu, kum oldu, tuz oldu. Ay gitti. Ay biz kaçıyoruz havuza ya. Onlar buradaki havuzda dursunlar.
Masal bak nasıl düzledim gördün mü?
MASAL baksana. Evet kızlar buraya gelin bakın, Cihat harika yaptı burayı.
Masal nasıl olmuş?
Cihat çok güzel oluyor ama buranın bir penceresi falan yok. Üstünü biraz daha kale gibi yapsana.
Biraz daha. Biraz daha.
Bu birazcık peri bacalarına benzedi.
Evet birazdan yapacağım.
Bu biraz peri bacaları gibi. Ay MASAL ne yaptın? Ay benim güzel özel saçlarıma hep su döktün.
Gel buraya. Oturacaksın buraya da.
Ama burası bozulur. Burası peri bacalarına benzedi bence.
Buraya dokunmayın.
Hiç Prenses Kalesi'ne benzemiyor.
Elisa. Elisa.
<laughs> Elisa su da bozmaya gitti.
Elisa bozma lütfen.
Elisa baban uğraştı anneciğim, bozma.
Hepsini. Hayır.
Elisa su.
Elisa.
Hayır bozmamalısın.
Hayır. Ya.
Elisa.
Hayır.
Aha buraya havuz dolduruyoruz. Elisa gel bak havuza koy bebekleri.
MASAL gitti kale.
Bak bebekleri havuza koy bence Elisa su. Gel havuza koyalım bebekleri. Hop bizim böyle sularımız akıyor gidiyor denize. Ama arkadaşlar Elisa su bozuyor mu? Hayır gel gel. Bak burada havuza koyalım Elisa, bak bak bak. Elisa su bak, Barbie'leri havuzda oynatalım gel. Bak havuz yaptık onlara. Çıp çıp yapsınlar onlar bence.
Anne, terliğim kaçıyordu. Zor yakaladım.
Çıp çıp çıp. Burada terliklerinizi çıkarsanız da niye terlikle duruyorsunuz? Hadi bakalım.
Masal buraya dev bir kale yapayım mı?
Çıp çıp yapsınlar. Ne yapsın sularda Elisa su bebekler? Çıp çıp yapsın mı? Yine Elisa su tabii ki Cicciobello'yu seçti. Aa, bu sefer Cry Babies bırakmıyor. Niye attın kızım Cry Babies'i? O da girsin. O da oynasın. Hey, benim de saçlarım zaten kum oldu. Girebilir miyim Elisa su? Beni de sokar mısın lütfen?
Hadi hadi.
Ama ben de girmek istiyorum. Beni de sok lütfen. Ay, teşekkür ederim. Merhaba Mete.
Hayır buraya.
Selam, hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ya ben de gireceğim ya. Saçlarımın her yeri kum içinde oldu. Elisa beni çıkarma. Elisa arkadaşlar Cicciobello'yu çok sevdiği için hep Cicciobello'yu seçiyor. Ama diğerlerini atıyor. Biz ne yapacağız? Buradan izleyecek miyiz? Ya Elisa ya. Ay beni koydu, teşekkür ederim. Hadi anneciğim onları da yıka. Onlar da girsinler denize. Kocaman ama burası. Hadi koy onları da içine. Hı. Koy onlar da yüzsünler bence. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umut, selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kimler bu sene tatil yaptı, kimler yapamadı? Biraz sohbet edelim mi?
Evet.
Masal, herkese merhaba demek ister misin? Kanalımıza yeni gelenler var.
Merhaba arkadaşlar.
Ama buraya bakman gerekiyor bence. Bir bakar mısın?
Bakın babamla beraber bir şey daha yapıyor.
Merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar. Bakın babamla beraber bir şey daha yapıyor.
Evet, ne yapıyorsunuz babanla? Aa, bakın arkadaşlar burada çok güzel bir kale daha yapıyorlar. İşte çok güzel oldu. Hadi bize anlatın bakalım. Burası ne oluyor? Burada ne bitiyor?
Buraya ayrı bir kale yapacağız Masal'la, öyle karar verdik.
Ha, o suyun içine yapamadınız. Sonra buraya kale yapacaksınız.
Evet. Su olduğu için orası öyle kaldı.
Evet, biz çok güzel bir tatil yaptık Mete sizinle. Masal bak, Mete biz sizinle tatil yaptık demiş. Nasıl bir tatildi?
Bence çok güzeldi. Büyük büyük havuzlar vardı.
Evet, harika bir tatil yaptık. Aa, Melek Gül ne oldu? Aa, Melek Gül'ün ayakları nereye gitti? Nerede? Aa, ayak izin çıktı Melek Gül, baksana. Çok güzel bir ayak izin çıktı. Ne yapacak? Bozdun mu? Hemen de bozuyorsun ama sen ya. Seninkiler de mi çıkartalım mı? Hop, hadi gel Cry Babies'i banyo yaptıralım. Sok bakalım, Cry Babies banyo yapsın. Hadi getir. Cry Babies banyo yapsın. Arkadaşlar biz birazdan denize gireceğiz. Kalemiz bitsin. O yüzden de yavaştan şimdi canlı yayınımızı bitiriyoruz. Masal, arkadaşlarına bay bay demek ister misin?
Son halini göstermeyecek mi buranın?
Bay bay.
Buranın da biraz sonra son halini görürüz bence. Bakın çok güzel oluyor. Masal gel anlatsana, anlatmıyorsun.
Arkadaşlar şey yapıyor.
Barbie'lere kale yaptık. Buraya koyalım. Burası Barbie'lerin kalesi olsun, tamam mı?
Ve çok güzel yapacağız.
Barbie ve ailesinin kalesi olsun. Arkadaşlar biz buraya çok güzel Barbie ve ailesinin kalesini yapıp sonra da burada çok güzel evcilik oynayacağız. Evciliğimizi merak edenler kanalımıza hemen girip bundan sonraki videomuzu izleyebilirler. Şimdi canlı yayını hop kapatıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar aşağıdaki tuşa tıklarsanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.